Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vel muttasiletu. Şimdi geldik kadiye-i muttasileye. Şimdi önceki derslerimizi hatırlarsınız. Kadiyeyi biz hamliye e, ve şartı olarak ikiye ayırmıştık. Şimdi kadiye hamliye de biz iki kısma ayırmıştık. Ya muttasiledir ya da munfasile. İki cüz arasında tenafur, tenafi yoksa, telazum falan varsa, ittisallık varsa o kadiye muttasiledir. Bu kadiye muttasile de bu da iki bu da kısımlara ayrılıyor. İmma lüzumiyetun, ya iki cüz arasında e, lüzumluluk var. Mesela kekavna şu sözümüz olduğu gibi. İnkâneti şemsu tali'aten fennehar mevcudun. Bak birinci e, e, mukaddime-i ula e, kâne şems tulu'u şems'tir. E, mukaddime-i saniye ikinci mukaddimemiz de vücudun nehardır. Şimdi tulu'u şems ile vücudun nehar arasında ne vardır? Lüzumluluk var. Güneş doğduysa e, gündüz de mevcuttur yani. Bak burada aralarında gereklilik var yani, lüzum var yani ya. Demek ki o muttasile ya lüzumiyedir ve imma ittifakiyetun veyahut nedir? İttifaklıdır. İki mukaddimemiz arasında ittifak var. Mesela ne gibi ki kavla İnkânel insanu natikan, eğer insanoğlu natık ise, yani düşünebilen bir canlıysa o zaman fel himaru nahikun. O zaman himar da eşek nedir? O da nahiktir. Yani e, anırandır. Şimdi e, insanın natık oluşunda ittifak var değil mi? Himarın da nahik oluşunda ne vardır? Orada da ittifak vardır. İşte bak e, iki mukaddime arasında ne vardır? E, e, ittifak, ittifak vardır. Demek ki kadiye-i şartiyenin bu muttasilesi ya lüzumiyedir ya da ittifakiyedir. İki kısma ayrılıyor. Lüzumiye örnek inkânet-i şems salihate fennâru mevcudun. İttifakiyeye örnek de inkânel insanu natikan fel himaru nahikun. E, bu da ona örnektir. Ve böylelikle kadiye-i şartiyenin muttasile bölümünü bitirmiş olduk. Şimdi sıra geldi vel munfasiletu. Kadiye-i munfasileye geldik. Kadiye-i munfasile söylemiştik. Şöyle tablo göstereyim. Kadiye-i munfasile demiştik. Ve hiye ma evcebet tenafuran beynel cüz'eyni. İki cüz arasında tenafur, tenafi olan kadiyedir. İki cüz arasında o iki mukaddime arasında ne vardır? Tenafur bir de tenafi vardır yani ya. Yani ittisalu, lüzumiyetli, ittifak falan yoktur yani ha. Mesela bak, e, bunu da hatta üç mertebesi var olduğunu söylemiştik. Ya bu infisallık, bu tenafür, tenafi, infisallık ya hakikidir, ya sadece maniatül cem'idir, ya maniatül huluidir. Hakiki olan dedik maniatül cem'i vel hului ma'andır. Maniatül cem'i vel hului ma'an. Hem cem' men ediliyor hem de hululuk men ediliyor. Mesela El adedu imma ferdun ev zevcun örneği vermişti değil mi? Adet ya tektir ya da çifttir. E zaten sayı ya tektir ya da çift sayıdır. Yani bu ikisinden başka bir şey olabilir mi? Buradan e, bunlar değil de bunlar başka bir şey olabilir mi? Burada halidir yani söz konusu mu? Hayır. Bu ikisinin dışında başka bir şey olamaz. O yüzden burada hululuk yani men edilmiş. Adet bu iki şıktan, bu iki cüzden arınamaz. Hali kalamaz. O yüzden maniatul huluvidir. Peki cem yapmaya çalışalım ikisi beraber. Adet hem zev, bir adet düşün, hem tektir hem de çifttir. Yani hem tek hem çift olur mu? Hayır, olmaz. O yüzden bu da ne yapmış? Bu da men edilmiş. Hem cem'lik men edilmiş iki cüz arasında. İki cüz cem de edilemez. İki cüzden de hali olamaz. Arınamaz yani o iki cüzden de arınamaz. İlla ki ikisinden bir tanesidir. İşte maniatul cem'i vel huluvi varsa o zaman bu hakiki bir munfasiledir. Çünkü bu iki cüz arasında fert ve zevç, bu iki cüz arasında tam hakiki bir infisal var yani ha. Tek ve çift. Yani yani şu anlamda burada inkânel adedu ferden, eğer adet ferd ise feleyse bir zevcin. Veyahut da şöyle inkânel adedu zevcen feleyse bir ferdin. O zaman fert değildir yani. Bak iki cüz arasında tam hakiki bir tenafur, tenafi, infisal vardır yani ha. Mani'atul cem'ide ise dedi ki mesela hâze şey'u imma hacerun ev şecerun. Bak cem yapamazsın. Mani'atul cem'i. Men edilen nedir? Cem'tir. İkisi her ikisi bir anda olmaz. Yani ikisi berber olmaz. Mesela hâze şey bu şey. İmma hacerun ya hacerdir ev şecerun ve ağaçtır. Aynı anda hem hacer hem şecer olur mu? Olmuyor. Bak bu maniatul cem'idir. Ama hululuk burada men edilmiş mi bakalım. İkisine de arındır. Yani bu şey hacer de değil, şecer de değil. E ne olur? Mesela ki hacer değil, şecer kalemdir. Ve insandır. Değil mi bak? İkisi de değilse başka bir şey olabiliyor yani ha. Hululuk burada men edilmemiş. Bu iki şıktan arınabilir. Ama cem olamaz. İki şık arasında cem yapamıyoruz. Hem hacer hem şecer aynı anda o olmuyor işte ha. Burada maniatül cem'a örnektir. Bir de maniatul huluvi var. Yani orada e, o iki şıktan hali olmuyor. Ama ikisi beraber cem olur yani. Ya cem burada men edilmemiş. Mesela Zeydun Zeyd imma en yekune fil bahri, ya denizdedir. Burada bahrda şunu unutmayın. Bahrdan kastımız deniz, illaki deniz şart değil ha. Su birikintisi olan her şey. İmma en yekune fil bahri, ya denizdedir. Ve imma la yagrika, ve de boğulmamıştır. Ve bunu unutmayın. Bak. Birincisi şunu unutmayın. Bahr demek sadece deniz tek kastetmiyor. Burada su birikintisi olan her şey.
O gark sadece suda olur. Boğulma. Arapçada gark ifadesi sadece sudaki boğulmaya denilir. Orada kullanılır. Ama şimdi bu ikisini bildikten sonra, gözünde bulunduktan sonra o zaman örneğimize geçelim. Zeyd ya denizdedir veyahut da boğulmamış. İkisini cem edelim. Hem denizdedir, o hem de boğulmamış. Olabilir değil mi? Denizdedir, o boğulmamış. Çünkü yüzmeyi biliyor ve de geminin içindedir vesaire. Bak denizde de boğulmamış. Ha şimdi bak burada ikisi de hal, e, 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 ne ismi? İkisi arasında cem yapabildik. Çünkü burada cem men edilmemiş. Cem men edilmemiş. Ama burada men eden nedir? Hali olmasıdır. Arınmış olması. Arınma men edilmiş. Mesela iki şıkta men edelim. Zeyd denizde değildir. Ondan sonra ve boğulmuş. Allah arındır. Gark olmamış. Ondan arındır. Yani gark olmuş. Denizde değil, o gark olmuş. E boğulmuyor ki. Gark olması için fil bahri olması lazım yani. Ha. Su birikintisinin içinde olması lazım ki gark olsun. Yoksa gark olmaz. O yüzden iki şıktan hali edemiyoruz. Arındıramıyoruz. Ayşe burada maniatın huru diyoruz ha. Vel munfasiletu, bu kadiye munfasile imma hakikiyetun, ya hakikidir. Hakiki ne demekti? Hemen hatırlayalım. Yani maniatul cem'i vel huluvi. Hem cem'de yapamıyorsun iki cüz arasını, hem de iki cüzden de arındıramıyorsun o kadiyemizi. Mesela kavna el adedu imma zevcun ve imma ferdun. Yani in kana adedu zevcen feleyse bi ferdin. Veyahut da in kana adedu ferden feleyse bi zevcin yani ya. İki, iki cüzden arındırabilir miyiz? Ne zevçtir ne de ferttir. Öyle bir sayı var mı? Yok. Ve de ikisini arasında cem yapabilir miyiz? Bir adet hem zevç hem fert. Bu da yok yani. Bu da olmuyor. O yüzden burada hakiki bir infisal var yani iki cüz arasında. Çift ve tek arasında. Buna maniatul cemi vel huluvi diyoruz. Ve hiye maniatul cemi vel huluvi ma'an. İşte bu hangi e, hakkiye, bu hangisidir? Ve hiye maniatul cemi vel huluvi ma'an. Her ikisi hem cem'i men ediyor hem de iki cüz arasında ikisinden de hali olması men ediyor. O bir. Veyahut da ve imma veyahut da maniatul cem cem'i fakat. Veyahut da men edilen nedir? Sadece o cem'lik men ediliyor. İki cüz arasını cem edemiyoruz. Mesela ki kavline hâze şey'u, bu şey. İmma hacerun ev şecerun. Bu şey ya, ya taştır ev şecerun ve de ağaçtır. İkisi beraber olur mu? Cem'e. İki cüz arasında cem'e olmuyor. Hem taş hem e, şecer olmaz. Ama ikisinden de hali edelim bakalım. Bu şey hacer de değil, şecer de değil. E olabilir insandır değil mi? İnsan da hacer de şecer. Olabilir kalemdir. Olabilir ki e, bisküvittir vesaire yani ya.
O bitti. Ve imma mani'atul huluvi fakat veyahut da ha, hali olması, yani arınmış olması men ediliyor. Ama cem demek olabilir ha. Sadece hululuk men ediliyor. Ve imma mani'atul huluvi fakat. Mesela kekavna Zeydun Zeyd imma en yekuna fil bahri. Zeyd ya denizdedir. Burada unut, unutmuyoruz değil mi iki şeyi? Bir, bahrdan kastımız nedir? Bahrdan kastımız su birikintisi olan her şey. Küçük bir gölet olabilir, havuz olabilir, nehir olabilir, dere olabilir, deniz olabilir, okyanus olabilir, fark etmiyor ya. Zeyd imma en yekuna fil bahri. Zeyd ya bahrdadır. Yani o su birikintisindedir. Ve imma veyahut da en la yagrika ve de boğulmamıştır. Gark da unutmayalım, sadece suda olan boğulma denilir. Şimdi mesela en yekun fil bahri bundan arındırsak yani la yekun fil bahri manasına geliyor. Zeyd denizde denizdedir. Bu şıktan arındır. Denizdedir, arındır bunu. Yani denizde değildir. Ve imma en la yagrika boğulmamış. Bundan arındır. Yani boğulmuş. Anlaşıldı? Arındırdığı zaman o, o var olan tersi oluyor. Olumluysa olumsuzu, olumsuz olumluya dönüştürüyor o, o, onun e, arındırma. Bak ceme yapmaya çalışan cem oluyor mu? Zeyd hem denizdedir, o hem de boğulmamış. Bak oluyor. Hem denizde hem de boğulmamış. Çünkü yüzmeyi biliyor. Ama ikisinden de arındırmaya çalış. Mesela denizden arındır, denizdedir arındır. Yani denizde değil. O boğulmamıştan arındır, yani boğulmuş. E denizde değilse nasıl boğulmuş? Su birikintisi içinde değilse nasıl boğulmuş? Bak o olmuyor yani ha. Çünkü gark sadece suyun içerisinde olan boğulmaya denilir Arapçada. İşte bu mani'atul huluvi var yani ha. Sadece mani'atul huluvi. Mani'atul cemi değildir yani ha. Evet. Ve kad tekunu munfasilatu. Şimdiye kadar hep iki örnek verdik. Munfasıllar o inf- arada infisal olan iki cüz veriyorduk. Ama ikiden fazla olabilir yani ya. Ve kad tekunu munfasilatu. Munfasilalar olur. Bazen oluyor. Zate eczain selasetin. Bazen üç cüz sahibi de olabiliyor. Yani üç tane falan da olabiliyor. Mesela ki kavle el adadu imma zaidun ev nakisun ev musavin. Adad nedir? İmma zaidun ya fazladır. Ev nakisun ya eksiktir. Ev musavin ve de eşittir. Zaten başka yok ki ihtimal. Yani bir sayı ya, ya fazla olur, ya az olur, ya da eşit olur. Yani başka bir şık yok yani ha. İşte bak burada ne oldu? Aralarında infisal bulunan o cüzler ikiden fazla oldu. Yani üç tane oldular burada. Ve geldik et-tenakudu. Buna kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.